Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben 200 abone geldiğinde satış yapacağım. Böyle Blackpink kart. Mesela bunları aldım. Yani böyle minik bir tane var. Bunlar kardeşler. Bunların isimlerini bilmiyorum. Ama arkadaşlarım hediye etmişti. Birinci sınıf, ikinci sınıfta. Çıngıraklar. Böyle önlerine koyalım. Bu da böyle mantar ama bu orijinal taş. Ve arkadaşlar bu ne diyorsanız hani boncukları şöyle yerleştiriyorsunuz ya. Üstüne kağıdı koyuyorsunuz. Ütüyü hemen bastırıyorsunuz. Böyle şekilde geliyor. Bunu da satıyorum. Şöyle söyleyeyim. Ama arkadaşlar ne olur yorumlara nerede oturduğunuzu yazın. İstiyorum yani ne yazın. Bunu böyle şeye de yapıyorum. Şimdi bunları böyle koyalım. Şimdi ben size bir tane daha bir şey getireyim bir saniye. İse getirdim. Şimdi göstereyim. Böyle kitap ayraç. Şuraya bakmayın. Burada bir şey yazıyor. Böyle var ya. Okusam mı bilmiyorum. Neyse. Burada böyle unicorn var. Yani unicornlu bileklik var. Yani ben bunu mesela böyle geçirebiliyorsunuz yani. Dur ben size göstereyim. Böyle geçirebilirsiniz. Ay. Sonra bunu bileğinize göre ayarlayın. Mesela ben bir takayım. Şunu geçireyim. Ay, takamadım be. Allah. Bu benim bileğime tam böyle.
Vallahi Özge 790 TL peki.
Yani benim bileğim bu şekil.
Hiç şey yapmam, 790 lira ben hemen uzatırım.
Bunu nereden geçireceksiniz diyorsanız şuradan bağlayacaksın. Bu şekilde oluyor. Bunu da çıkardık. Ve burada böyle ayıcıklı bir cüzdanımız var. İçi bomboş. Hiç kullanılmadı. Böyle mis gibi kokuyor vallahi yumuş. <laughs> Şimdi size bileklik kartları göstereyim. Yine bir saniye bekleyin.
Asel orayı
Ve geldim. Bunu şu ayıcıklı beğenmeyenlere böyle yine unicornlu yapıyorum. Şöyle açıyorum.
Bu şekilde iğnelerinizi falan koyabilirsiniz. Bozuk paralar. Böyle. Sonra kitap ayrısı şöyle. Bakın bunlar burada birleşiyor. Şimdi bunu dedik. Hayır, bunu mu diyorsunuz? Blackpink kartı derken yani kağıt gibi. Bunun içine şöyle günlük hatıra resimlerinizi koyabilirsiniz. Çok güzel bir şey. Şöyle. Şimdi şöyle göstereyim. Ama bunun ismi galiba Jennie, evet. Nina. Lisa da olabilir ama Jennie gibi. Böyle cam kırık. İsteyen varsa yoruma yazabilir. Neler vardı? Hemen göstereyim. Böyle bir şey vardı. Günlük hatıra koydum.
Ya hep ben sana saplayacağım sana ya.
Sepet var. Bunları içine koymak için. Ay, ben ne yapıyorum?
Hep sıkıldım seni yenmekten.
Bu da böyle orijinal taş. Bu da çıngırak. Ve burada da geyik var. Allah Allah. Taş kırılabilirdi. Oh, kırılmamış. Arkadaşlar orada bu kırılırsa onu piritle yapabilirsiniz. Benim bu kırıldı. Ben bunu piritle yapıştırdım.
İşe gidiyorum işe.
Evet. Bunları ben böyle koymak istiyorum.
Gitmiyor.
Bunları günlük içine koyuyorum.
Aç sefil. İnsafsız. Ne zaman da sendeyim. Yeter artık biraz da gelip takılayım. Yeter ya.
Motorla da gidemezsin. Arabayla da. Benim numaram 440.
Ya evde mi duracağım yani?
Oh. Şimdi ben bunları böyle diziyorum.
Nereye kadar?
İsteyen varsa gelip alabilir. Ay, geyikler her doğru. Ah, döküldü. Dökülmedi. Ve evet. Abone olun. Size bunları göndereyim. Görüşürüz.